Psikoloji, davranış bilimlerinden sosyal ve doğal bilimleri kapsayan geniş bir bilim dalıdır. Psikologlar, algı, dikkat, duygu, kişilik, davranış ve kişiler arası ilişkiler gibi olguların üzerinde çalışırlar. Psikoloji aynı zamanda aile, eğitim, iş gibi günlük yaşam dahil olmak üzere bu tür bilgilerin insan faaliyetlerinin farklı alanlara uygulanması ve akıl sağlığı sorunlarının tedavisi ile ilgilidir. Psikoloji, zihinsel işlevlik kavramlarını fizyolojik ve nörolojik süreçler dahil ederken insanın sosyal dinamizmdeki oynadığı rolü anlamaya çalışır. İnsangelişimi, spor dalları, sağlık, endüstri, hukuk ve maneviyat gibi alanlar ile ilgilen çalışma ve uygulamaların birçok alt dalını içerir. Psikoloji, bilinç, davranış ve sosyal etkileşimi tanımlar ve açıklamaya çalışır. bin dokuz yüz seksenlerden beri psikoloji, bilinç ve beyin veya sinir sistemi arasındaki ilişkileri incelemeye başladı. Bilinç ve beyin sistemi arasındaki etkileşim hala net değil. Bilinç mi zihin durumlarını etkiliyor yoksa zihin durumları mı bilinci etkiliyor? Ya da ikisi de mi farklı yollarda mı oluyor? Psikolojinin birçok dalları vardır. Karşılaştırmalı psikoloji, hayvanların davranış ve zihinsel yaşam ile ilgili çalışmalardan söz eder. Ve bu dal psikoloji dışında hayvan davranışlarını inceleyen bilim dallarıdır. Psikolojinin alanı öncelikli olarak insanlarla ilgili olmasına rağmen hayvanların davranışları ve zihinsel süreçleri evrimsel bağlantılar hakkında güçlü bir vurguya sahip olduğu için psikolojik araştırmaların önemli bir parçasıdır. Bununla birlikte karşılaştırma yoluyla ya da psikolojinin sinir biliminde görülen duygusal ve davranışsal sistemlerin hayvan modellerinin yardımıyla insan psikolojisinin iç yüzünü anlamak da psikolojik araştırmanın önemli bir parçasıdır. Kişilik psikolojisi, davranış, düşünce ve duygu yani genel olarak bireyin kişiliği olarak adlandırılan kalıcı psikolojik kalıpları inceler. Gelişim psikolojisi ağırlıklı olarak insanın ömrü boyunca aklının nasıl geliştiğine odaklanır. İnsanların dünyadaki şeyleri nasıl anladığını, davrandığını, algıladığını ve bu süreçlerin yaşlandıkça nasıl değiştiğini anlamaya çalışır. Üstelik bu entelektüel, bilişsel, sinirsel, sosyal veya ahlaki gelişimine odaklanabilir. Psikometrik psikoloji, zekanın, yeteneklerin, davranışların ve kişisel özelliklerin ölçümü ele alan psikolojik ölçünün teorisi ve tekniği ile ilgilenen psikolojik bir bilim dalıdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.